Merhabalar, şimdi geldik. Postman üzerinde Web API isteklerimizi test etmeye. Postman uygulamasını açtım. Burada artı sembolü var. Buna bastım. Buraya URL istiyor. URL'imi yaptırdım. Daha sonra geldim. API Situation dedim. Ve buradan bakın get işlem yapacağım için get'i seçiyorum. Send ediyorum. Tabi bu sırada Web API'mizin açık olması gerekiyor. Send yaptım. Şu anda istek gidiyor. Bakın bana 200 OK döndü ve verilerimiz JSON nesnesi olarak burada dönmüş oldu. Durumları şu anda başarılı bir şekilde döndü. Bakın. Gördüğünüz gibi. Durumlara döndük. Şimdi gelip mesela veri getirme işlemini yapalım. Bunu yapmak için de burada slash 1 dedim mesela. Send dedim. Şimdi yine aşağı. Bakın bir numaralı ay durumu getirdi sadece. Getirme işlemi de böyle. Şimdi mesela gelip post işlemi yapalım. Post işlemini de seçtim. Bunun body'sine geliyoruz. Body'sine raw diyoruz. Raw'a geliyoruz. Nesnelerimizi açıyoruz. Buraya geldik. Situation 9. Bunu yazmaya da gerek yok aslında. Situation name dedim. Geldim buraya. DRM dedim. Send yaptım. Unsupported media type hatası verdi. Şundan dolayı verdi. Header'lara geldik. Header'lara burada şey de eklememiz gerekiyor. Application JSON'a gönderme yaptığımız için bunu header'lara application JSON dedim. Ha yok, yanlış oldu. Evet. Content type yani içeriğini değiştiririz. İçeriğine geldim. Şöyle yapabiliriz. Buraya gelip bir tane content type yazıyorum. Bu value'sunda bakın application JSON seçiyorum. Bu şekilde olacak. Daha sonra tekrar geldim. Send yaptım.
Bakın şu anda 200 OK döndü. Geldim veri tabanına. Execute yaptım. Bakın eklendi. Ekleme işlemi de böyle. Şimdi peki güncelleme işlemi yapalım. Put dedim. Buraya geldim. ID olarak station ID'si bunun altı olanı şöyle GGG yaptım. Buraya virgül koydum. Send yaptım. Bakın güncelledi. Veri tabanına geldim. 6 numara olan GG olmuş oldu. Şimdi bunu silelim. Durumu false yapacağız. Silmek için ne yapıyorduk? Burada parametrede 6'yı belirtiyorduk. Parametrede 6'yı belirtmemiz gerekiyor. Daha sonra bunu gelip send yapıyorum. Ha tabii delete seçmedik. Delete seçiyoruz. ID 6 olarak gönderdim. Delete yaptım. Bakın durumunu false olarak değiştirdim. Bakın geldim. Durumu false olarak değişmiş oldu. Hatta 5 numarayı da silelim. Bu da pasif olsun. 5 yazdım. Send ettim. Bakın 5 numaralı da false olmuş oldu. Evet, web API ile yani JS, yani Postman üzerinde de test işlemlerini bu şekilde yaptık. Bir sonraki videoda giriş yapmadan, kullanıcının yetkisini kontrol etmeden bu istekleri atamamamız lazım. Bunun nasıl olduğunu göreceğiz. Burada da JWT JSON Web Token'ı kullanacağız. Bir sonraki videoda onu yapalım.